Bir de şu şeyi merak ediyorum. Palyaçoyu. Yeni hayaletler geldi, onlar var işte. Tüm kapıları aç. Lanetli çocuk oyuncağını arabaya yanına getir. Hayaletin ayak izlerinin fotoğrafını çek. Hayaletin fotoğrafını çek. Peki abi. Nasıl oynuyorduk lan biz bu oyunu? Kardan adam duruyor lan hala burada.
Kardan adam ne zaman geldi?
Christmas'ta getirmişti işte. Elimde dursun da. Hızlı bir etrafa bakayım şunu.
Bütün kapıları açacağız. Dur başka ne var onu?
Hayaleti foto fotoğraf çekme falan var ya. Kolyeyi buldum. Ne oluyor lan bu seslere? Maskeyi buldum. Kaçırdım lan şekli. Şifon yerin önüne attım. Lanetli ayna burada. Burada bir şey yok. Mutfağa bakalım. Hayalet sakin sessiz bir şeye benziyor. İyi bari.
Kral çok erken konuşma da. Sonra katlayıp yatırıp bir şeyler yapıyor bize. Alt kata baktın mı?
Şu an alt kattayım.
Tamam ben de yukarı çıkıyorum. Aha. Kuru kafa. Çocuk küpleri kuru kafa.
Tamamdır.
En üste çıkıyorum ha.
Şu ne? Lanetli oyuncak.
En üst kat boş. İkinci katta olacak. Senin olduğun yerde olacak.
Kral bu sanki soğuk biraz.
Kan lekesi buldum.
Çok soğuk değil ama soğuk. Nerede?
Kan lekesi tam çık önünde.
Yukarıda mı?
Hiç üstündesin. Olmadı göre.
Allah Allah. Niye olmadı ki?
Bir <laughs> yaptı. Ama düz soğuk bence bu. Allah içim ürperdi. Sence de öyle mi? Düz soğuk.
Düz soğuk. Bence bence de düz soğuk. Evet.
Ayak izi, kan lekesi var. Aha, palyaço olma ihtimali. Çocuk küpleri, kafatası. Evet abi. Hayaletimiz palyaço. Sonunda. Sonunda palyaçoyu bulduk. Gel bakalım palyaço. Yakında. Palyaço bunlardan etkileniyormuş. Su bir işe yaramıyormuş. Suyu atalım. Altın bombasından korkuyor. Değnekten korkuyor. Bir değnek alalım yanımıza. Bunlar önemli.
Değnek derken?
Ateş var ya, meşale.
Ha tamam. Güzel. Güzel.
Kitaptan korkuyor. Parçacık sayacını bir inceleyelim. Moonman bir X. Bir kişi abonelik hediye etmiş. Kanlı elli iki ikinci ayı. Tuğçe. Teşekkür ederim, sağ olasın. Bir şey oldu.
Sağdan sola.
Ağlıyor.
Ağlaması güzel.
Hello. Allahu Ekber.
İyi misin?
Kaç.
Ha. Bileklik işe yaramadı mı?
Yok.
Ghost, take a voodoo doll.
Aşağıda bir kendini gösterdi.
Ghost. Ghost take a voodoo doll.
Nereye gitti lan bu?
Bilmiyorum. Yukarı çıktı herhalde. Gö- göstermedi kendini ama.
En üst katta bir yerde. Beni alıyordu, alamadı. Her an patlayabilirim. yüz beş yüz.
Güzel.
Kovalıyor gibi. Geri çekil.
Take a voodoo doll.
Bak.
Ortalama. Elektrikli ev aletlerinde herhangi bir şey gördün mü?
Gördüm.
Ne gördün?
Ee, küçük interferans. Sende ne yazıyor hatırlamıyorum. Güçsüz dalgalanma mı ne bir şey yazıyor.
Zayıf kesintili.
Evet o. Ghost, take a voodoo doll. Bu almıyor ya.
Sinirlen şuna ya.
Doesn't interact dedim ben.
Bir daha bir söyle bakalım. Ben bir tuvalete gidip geleyim o sırada sen.
Ghost. Dışa, dışarıda bekle. Orada değil, biraz geri git. Orada ölür.
Orası iyi, orası iyi.
Ghost. Take a voodoo doll. Take this voodoo doll. Almıyor. Kapıyla oynama, sikeceğim ya. Palyaço. Tek, tek, tek voodoo doll. Bok yapmıyor, yapmıyor ya.
Bir ses geldi.
Ghost. Take a voodoo doll.
Bu dolu sen mi attın az önce?
Yere ben attım evet. Yok bu skinde değil voodoo bebeği ya.
Tamam o zaman.
Gidelim.
Doesn't interact. Her gün ya.
Herhalde. Basayım mı? Sen mi basacaksın? Tamam.
Oh! Bas bakalım. Görüntüyü göreyim şöyle. Evet, bakalım palyaçonun tipi nasılmış.
Gümüş bombası.
Gümüş bombası onu bir sinirlendirecek.
İsa. beş tane ışık aç. Ben gidip ışık açmaya başlayayım. Şunu şunu alsana baboli.
Bir gümüş bomba.
İsa'yı alma, yerde bak, yerden al.
İsa.
Kitabı ben aldım, bırakırım oraya bir yere.
Şimdi bunu yere bir yere atayım şurada. Bu meşaleyi. Kamerayı şöyle attım. Kapının önüne bir tane meşale koyuyorum, ne olur ne olmaz.
Tamam.
Ee, onu kovacak. Kitabı da, kitap görevimiz var mı? Var.
Var.
Altın bomba var bende. İsa'yı aldım.
Kitabı bırakayım mı oraya dışarıya?
Yok şimdi değil. Ya da koruyucu olarak bir tane koyalım da kitap çok pahalı. Bence hiç ellemeyelim onu. Bu görevde yapalım.
Tamam.
Gümüş bomba, İsa, beş ışığı aç. Işık açmamız lazım. Evdeki tüm muslukları aç falan var Johnny. Arada gezerken onları da yapalım.
Hayır, hepsini kapat diyor. Hepsini kapat diyor.
Nerede diyor.
Aç demiyor, kapat diyor.
Ha, kapat diyormuş. O zaman o değnek açacak palyaço ya.
Ben beş ışık açacağım. Olabilir.
Primus X o, bizi raidlemiş. Hoş geldiniz. Selamlar. Enkaan on altıncı ayını kutlamış. Şimdi görevim gümüş bomba. Teşekkür ederim. Kaan'cığım hoş geldin. Neredesin lan? Pislik. İğrenç yaratık. Işıkları da patlatmışsın. Işık mı? Işık açamıyoruz değil mi şimdi? Birini açtım. Tamam, fazla ışıklarla oynama. Patlatır.
Tamam.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
Yarro'yu göremiyorum şu anda. Ağlama, göster kendini. Muslukları kapattım. Aha, burada bir yerde bu. Elimdekileri düşürtme.
Ya lan
Aha. Yukarıda mı?
galiba. Göremedim, ayak sesi geldi de.
Hey, are you here? Amına koyayım seni.
Sikerim ha seni. Kaç kaç, ben kaçıyorum. Lan! Bırak lan beni! Canımı zor kurtardım yemin ediyorum ya.
Selamünaleyküm.
Görev ne görev?
Görev ne?
Sihirli kitap. Kitap nerede? Allah belanı vermesin.
Ki- getiriyorum, getiriyorum, getir. Al kitap, al, al.
Oh!
Kitaptan sonra ne var?
Oradan nasıl kurtuldum lan ben?
Altın bomba. Altın bomban duruyor mu senin?
Tamam var var bende altın onu.
Bütün suları kapat. Vesüvi suyu.
Al amına kodumun çocuğu.
Vesüvi su aldım. Plazma emici. Plazma emici alamıyorum.
Bu oyunu Holmes'e oynatmak lazım. <laughs> Hiç Holmes. Oğlum bu aniden falan çıkıyor. Bu garip bir şey yapıyor ya kendine.
Sular kapalı gibi. Neredesin sen baboli?
Kapının önünde kitabın başında bekliyorum. Hello.
Bu aşağıda takılıyor galiba ya.
Gelecek, mecbur gelecek buraya canım. Şurada bekleyelim. Aha. Siktir. Ve muslukları kapat oldu mu?
Kapattım. Olma, olmamıştır. Sen altın bomba mı verdin şimdi?
Yok.
Kitap değil miydi?
Kitap verdim.
Tamam, şimdi altını vereceğim.
Altın bomba, sonra muslukları kapat. Ben bir de vezir güç şişesi alayım da.
Evet. Bende var, bende var istiyorsan al.
Kaç para bir bakalım, fiyatına göre hareket edelim. İyi, ucuz aldım bir tane.
Fenerle dolaşıyor içeride.
Harbi mi? Altın bomba çakıyorduk değil mi?
Evet.
Al yavrum altın bomba. Let's go! Motherfucker.
Su oldu. Ve vezir külü şeysini yapacağız. Plazma emici bende.
Vezül vereceğim eline, gel. Hacım. Plazma emici. Yapıştır, kızgın kızıp gelecek. Koy plazmayı. Tamam, geri çekil.
Koydum.
Tamam. Sırada ne?
Hançer sende mi?
Pentagram değil.
Hançer.
Bu saldıracak.
Alıyorum.
Saldıracak gene herhalde.
Hançeri alıyorum.
Geliyor. Siktir git.
Yavrum benim be. Hançeri aldın mı?
İyi misin? Aldım.
Dur koruyucu bir şeyler alayım elime. Hadi yavrum. E biz bütün şey objeleri bulamadık sanki.
Bulduk bulduk. Hepsi orada.
Emin miyiz?
Eminim.
Tamam. Girdim içeri.
Ferit'ten ses geldi mi şimdi?
Ha?
Ferit'ten ses geldi mi?
Bilmiyorum, anlamadım.
Tüy bende, madalyon bende, gül bende.
Madalyon. Madalyon koy. Çok iyisin. Kuru kafa bende, maske bende. Gül arkada. Dikkatli git, oradan dolan. Çok iyisin. Vur ona. Çok iyi. Geri çekil abi. Çok iyi. Ben de koydum. Oo, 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 sakin ol. Sakin ol. Sevgili palyaço. Maske bende.
Koy maskeyi. Koy maskeyi.
Yapıştırdım. Yeri belli. Yeri belli.
Sanki olmadı gibi ama. Tamam.
Oldu oldu. Kolye sende. Selamun aleyküm. Oo, çok kritik.
Tipi nasıl?
Tipi iyi ya. O kadar korkunç değil. Daha korkunç palyaçolar gördüm. Oyun size söyleyeyim, bu oyunu oynayın.
Hop.
Ananı sikim, korktum lan. Yakala Johnny. Evet, sonunda hayaleti de yakaladık. Bu ses ne lan? Joker atmış biri. Teşekkür ederim. Zirvede bırakalım.